Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Türkçe paragrafta anlam konu başlığından bahsedeceğiz. Bizler için çok önemli bir konu çünkü Türkçenin her bir safhasında karşımıza çıkacak. Ortaokuldaki LGS'de en çok çıkan soru tarzlarından bu senede paragraftan çıkmasın diyemeyiz. Örneğin ögeler, fiilimsiler belki hani çıkmayabiliyor ama %100 olarak karşımıza paragraf çıkacak. O yüzden bunu bir halletmemiz gerekiyor. Gözünüz hiç korkmasın. Bazen denemelere girdiğinizde böyle kocaman metinler görüyorsunuz. Ay bunu okuyamayacağım mı diyeceksiniz belki ama hiç öyle demeyin. Uzun olanlar aksine daha içerisinden çıkarım yapabileceğiniz için daha basit oluyor ve bu dersten sonra çok daha iyi bir şekilde hazırlanmış olacaksınız. Hazırsanız haydi başlıyoruz.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Evet, ilk başlığımız konu. Konu bizler için çok önemli demiştik ve aslında konu nedir? Paragrafı okudunuz, metnimizi okudunuz. Bu metinde aslında bizim için yansıtılmak istenen metin ne? Metinde ne anlatılıyor? Bize ne verilmek isteniyor? Ona bakmamız gerekiyor. Yazar burada bize neyden bahsetmiş, neyin üstünde durmuş, tam olarak hangi konuları ele almış buna bakacağız. Hemen bir örnekle şöyle pekiştirmiş olalım. Sonra bilgi kutucuklarımız var. Bunlar bizim için biraz daha anahtar olacak. Bunlara bakmış olacağız. Bakın burada bize bir metin vermiş. Metinlerde her zaman şunu yapın ki bütün Türkçe sorularında bunu yapın. Baktığınız sorunuzun kökü var ki zaten bu koyu harflerle ve değildir, olamaz, söylenemez tarzında şeyler söylüyorsa bunların altı çizili veriyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Önce buraya bakın. Hatta yine daha önce de söylemiştim videolarımızda izlediyseniz eğer şöyle yapın. Baktınız metin çok uzun, şıklarda kısa. Şıklara hızlıca bir göz atın ki yukarıda arayacağınız şeyi de aslında bilmiş olun. Konuyu yaparken aslında şunu da yapabilirsiniz. Önce kendi kafanızda şöyle bir oluşturun ne var, sonra şıklarda en yakın neyse eleme yöntemiyle gidebilirsiniz. Bir bakalım metinde bize ne diyor? Dostlarımız önemlidir. Dost sözcüğü bakın. Az sonra mesela biz anahtar kelimelerden de bahsedeceğiz. Konuyu bulmakta anahtar kelimeler de bizim için çok kıymetli. Çünkü en çok geçenler genelde bize biraz daha yardımcı oluyor bu konuda. Dost sözcüğünün dile getirilmesi bile içimizi ısıtmaya yeter. Bazen kederi, bazen sevinci paylaşırız onlarla. Ailemizden sonra kendimizi yakın hissettiğimiz kişilerdir. Dert ortağımız, sırdaşımız, bir fincan kahveyi birlikte yudumladığımız, kimi zaman kahrımızı çeken, borç alıp verdiğimiz, sesini duymaktan mutlu olduğumuz yol arkadaşlarımızdır. Şimdi dostun öneminden bahsediyor şu ana kadar. Bakalım devamında da öyle mi? Çünkü bazen vurucu noktaları evet kapsayıcı yapıyor ama en sonda da verebiliyor.
Gerçek dostluklarda hesap kitap yapılmaz. Kolay kolay birilerinin haklarını yemezler ve parayla ölçülmez. Paylaştıkları yıllar ortak bir geçmişleri de vardır. Zevkleri uyuşmasa da kalpleri buluşmuştur bir şekilde demiş. Şimdi metnin konusu ne olabilir? Az önce de söylediğim gibi tamamına baktığımızda biz dostluğun önemi diyebiliriz. Şıklarda bunu mu gördünüz? Gönül rahatlığıyla artık işaretleyebilirsiniz. Çünkü bizler İlk cümleden itibaren hep bir dostluğa verilen önem, kıymetten ve dostluğun hayatımızdaki yerinden bahsedildiğini görüyoruz. O yüzden dostluğun önemi diyebiliriz. Dostlarla olan ilişkilerimizden bahsedilmiş. O yüzden bunu söyleyebiliriz. Dostluğun nasıl oluştuğundan da yine bahsedebiliriz diyeceğiz. Şimdi bilgi kutucuğumuzda bize demiş ki bir metinde konu genellikle ilk birkaç cümlede verilir. Zaten bakın ilk şuraya kadar okuduğumuzda az çok çıkarımda bulunabildik. O yüzden evet tamamına bir bakın, tamamına da sindirilmiş olabilir ama ilk birkaç cümle bizim için konu açısından önemli. Mesela ana fikirde daha çok ya en başta ya en sonda ya da varsa bir deyimde, atasözünde içine gizlenmiş olabiliyor. Şimdi paragrafta anlatılan durumun ne olduğu bulunursa artık konu bulunmuş olunuyor. Aslında hep söylediğim gibi bu metin bize ne anlatıyor, ne vermek istiyor bunu bulursak gerisi hallolmuş olacaktır. Peki gelelim başlık konusuna. Şimdi başlık nedir? Biz bir metin oluşturduğumuzda ki zaten kompozisyon yazdığınızda sınavlarda da o metne uygun bir başlık oluşturmanız gerekiyor. Olabildiğince kısa tutmanız gerekiyor. Böyle 6-7 kelimeden oluşan bir başlık oluşturmanız hem ilgi çekici olmayacak okuyucu açısından hem de kapsayıcılığını yitirmiş olacak. Biraz daha vurucu bir başlık oluşturmamız gerekiyor. Bakın burada bir metin vermiş. Ne olabilir başlığımız? Size özgü tabii ki değişebilir. Tek bir gerçek yok burada. 2 kere 2 eşittir 4 gibi diyemeyiz. Buralarda biraz daha yaratıcılığınızı konuşturacağınız kapsayıcı bir nokta olması gerekiyor. Dünyaya nazaran Türkiye'de zehirli yılan çok fazla bulunmaz. Şimdi nazaran kelimesini bazen tam olarak bilemeyebiliyorsunuz. Nazaran bakarak, kıyasla demektir. Anlatımı geliştirme yollarında da biz çok fazla göreceğiz bunları. O yüzden onu da bilmenizde fayda var. Bu zehirli yılanların tamamını engerekler oluşturur. Ülkemizde yeni keşfedilen ve Türkiye'nin tek kobra türü olan Mısır kobrası yeni kayıt altına alınmıştır. Türkiye'de bulunan zehirli yılanlar küçüktür ve koca engerek hariç yavaş hareket eder demiş. Bu sebeple bir avı yakalamak onlar için neredeyse mümkün değildir. Özellikle kemirgenler bu canlıların ana besin maddeleri arasında olduğundan zehirleri bunun için çok önemlidir. Şimdi buraya baktığımızda ülkemizdeki zehirli yılanlardan bahsetmiş. O zaman şimdi ülkeye değiniyorum çünkü burada bize dünyaya nazaran Türkiye demiş.
Türkiye'deki zehirli yılanlar da diyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Örneğin ülkemizdeki zehirli yılanlar şeklinde bir başlık yapılabilir diyoruz. Şöyle başlık tek sözcükten oluşabileceği gibi az önce de dediğim gibi birden fazla sözcükle de oluşabilir. Burada mesela 3 tane kelimeden meydana gelmiş ama 7-8 kelimeye kadar çıkmamaya tabii ki gayret etmemiz gerekiyor diyeceğiz. Peki anahtar sözcük nedir? Haydi gelin bir de anahtar sözcüğe şöyle bir bakmış olalım. Anahtar sözcük gerçekten de bir kapının, bir metnin kilidini açmak gibidir. Yani biz anahtar sözcüğümüzü bulursak artık ana fikrimizi de bulduk demektir. Bu yüzden bizler için çok kıymetli, isminin hakkını verebiliyor diyebiliriz. Şöyle, zaman yönetimi ilk kez meşgul yöneticilerin zamanlarını daha iyi organize etmelerine yardımcı olmak üzere bir eğitim aracı olarak Danimarka'da doğup dünyaya yayılmıştır diyor. Ben hemen ilk cümlede bakın iki kere zaten zamandan bahsedildiğini görüyorum. Burada kesinlikle anahtar sözcüklerin arasında zaman ve zaman yönetimi var diyebilirim. Çünkü bunun üzerine duracak biraz daha. Bakalım devamına. Şimdi her yanda faaliyet gösteren 1 milyar dolarlık bir sektör haline gelmiş durumdadır. Zaman yönetimi bakın tekrar bahsetti. Burada da söylemişti. Birden fazla geçecek genellikle zaten anahtar sözcüklerimiz. Temel düşünce günün her küçük dilimine daha iyi planlanmasının, planlamalardan bahsedebiliriz burada çünkü yönetimden bahsediyor daha çok. Yöneticilerin daha verimli hareket etmelerini sağlayacak olmasıdır diyebiliriz. Bakın baktığımızda zaman yönetimiyle ilgili zaten bu metin bize ne anlatıyor? Önce konuyu bulduk. Zaman yönetiminin öneminden bahsediyor. Sonra bakıyorum anahtar sözcüklerim en çok geçen zaman yönetimi. Yöneticilerin buradaki vasfından ve hareketlerinden bahsediyor. Bunu söyleyebiliriz. Verim almaktan bahsediyoruz. Daha verimli hale getirebileceğimizden bahsedilmiş zaten. Organize olmak yani aslında planlamak da diyebilirsiniz bunu. Planlamalardan bahsediliyor. Zaten zaman ve eğitim buranın temel yapılarından diyebiliriz. Şıklarda size birden fazla verebilir. Hangileri anahtar kelime olabilir diyecek zaten. Az sonra etkinliklerimizde ve kazanımlarda da göreceksiniz yine. Bu yüzden bu şekilde eleme yöntemleriyle gidebilirsiniz. Dediğim gibi anahtar sözcükler daha çok ana fikri bulmamıza yardımcı oluyor diyebiliriz. Yani ben buna bakarak zaman yönetimi için neler yapmalıyız ana fikrini çıkarabilirim. Buna dikkat edeceğiz. Peki hazırsanız şöyle etkinliklerimize bir geçmiş olalım. Etkinliklerimizin bir kısmını beraber yapacağız. Bir kısmı ise sizlerin ödevi olacak. O yüzden dikkatlice inceleyin, bir izleyin ki sizler de kendiniz yaparken zorlanmayın. Birinci etkinliğimizde bize ne demiş bir bakalım. Bu metinde neyden söz edilmektedir? Tamam. Artık ben bana ne sorduğunu biliyorum. Bakın ilk başlığımız neydi? Konuydu. Eğer bu metinde ne anlatıyor, bu metinde neyden söz edilmiştir gibi kavramlarımız varsa soru kökümüzde kesinlikle metindeki neyi soruyor bana? Konuyu soruyor. Tamam, konuyu bulacağız, artık burayı hallettik. Bir bakalım, daha sonra konuyu oluşturalım.
Günümüzde geleneksel halıcılığımız fabrika halıcılığının karşısında can çekişmektedir. Bakın yine bir kıyaslamayla başladı. Demek ki fabrika halıcılığı ve geleneksel halıcılık arasında bir ayrım yapacak. Hemen halıcılıkla ilgili olduğunu zaten ilk cümlede gördük. Fabrika halıcılığının maliyeti çok düşürmesi, çok yoğun emek ve zaman gerektiren el dokuma halıcılığına, yani aslında geleneksel halıcılık dedik ya, buradan bahsediyor. El dokuma halıcılığına önemli bir darbe vurmuştur. Günümüz Türkiye'sinde el halıcılığının yaygın olduğu Isparta, Uşak, Manisa, Kayseri, Sivas, Niğde, Nevşehir gibi kentlerimizde halıcılık ya tamamen bitme noktasına gelmiş ya da küçük boyutlu turistik eşya halıcılığına yöneltilmiştir demiş. Şimdi o zaman şöyle bir bakalım. Burada kesinlikle bir ülke belli zaten, Türkiye. Peki Türkiye'deki neyi kıyaslamış? Geleneksel yani el dokuma halıcılığı ile fabrika halıcılığının aslında kıyaslamasını yapmış. Peki bunu nasıl yapmış? Fabrika halıcılığının giderek geleneksel halıcılığına darbe vurduğunu, onu aşağıya çektiğini söylemiş. O zaman hemen söyleyebiliriz bu konu neyle ilgili, bu metin neyle ilgili, konusu ne? Türkiye'deki, çünkü ülke belirtmiş zaten bize. Geleneksel halıcılığın fabrika halıcılığı nedeniyle geri plana düşmesi anlatılmıştır diyebiliriz. Anlatılmıştır. Evet, bakın konuyla ilgili etkinliğimizi yapmış olduk. Şimdi aşağıdaki ikinci etkinliğimizde ise bize ne diyor? Metnin konusunu aşağıdaki boşluğa yazınız. Tıpkı burada yaptığımız gibi yine yapmanız gerekiyor. Önce bakacaksınız, zaten ilk cümlede az çok ne söylediği bize, ne anlatmak istediği çıkıyor. Daha sonra bunu biraz daha kapsayıcı hale getirmeniz gerekiyor. Örneğin ben bakın tek tek şehir şehir yazmadım ama Türkiye'deki durumundan bahsetmiş oldum. Tıpkı bu şekilde yapabilirsiniz. Burası size ödev arkadaşlar. Bunu yapın bakalım kimler doğru yapacak. Hatta bulduktan sonra yorumlara cevaplarınızı yazabilirsiniz. Etkinlik 1 ikinci soru olarak. Peki gelelim etkinlik 2'ye. Etkinlik 2'de bize ne demiş? Bu metinde getirebilecek en uygun başlığı yazınız demiş. Başlığımızı nasıl buluyorduk? Metnimizi okuyoruz. Metinde bize ne anlatılıyor onu buluyoruz. Ardından en vurucu, en çarpıcı olacak böyle biraz daha yaratıcılığımızı konuşturarak daha öz böyle kapsayıcı olacak kelimelerle meydana getiriyorduk.
Bir okuyalım. Modern zamanın yazım araçlarından biri olan tükenmez kalem, icat edilip seri üretime geçildiği günden bugüne kolay bulunabilir ve pratik olma özelliği nedeniyle günlük hayatta yaygın bir kullanım alanına sahip oldu. Şimdi modern zamandan tutun geçmiş zamanda aslında icadıyla beraber tükenmez kalemin icat edilip günümüze ulaşmasından bahsetmiş ve muhtemelen işlevlerinden, kullanım alanlarından bahsedecek. Bir bakalım. Ucundaki bilye aracılığıyla boru içerisinde bulunan koyu kıvamlı mürekkebi kağıda aktarabilen tükenmez kalem, takvimler 30 Ekim 1888'i gösterdiğinde ABD'li John Loud tarafından hayvan derilerini işaretlemek için icat edildi. Loud ürünün ilk patentini aldı ancak işi ticarete dökmeyi hiç düşünmedi demiş. Demek ki patentini alsa da ticareti biraz daha modern zamanda yapılmış. Konumuzu bulduk. Konuyu bulduktan sonra ne yapacaktım? Bir iki kelimeyle özetleyecek, bu metni en iyi yansıtacak başlığı bulmaya çalışacağız şimdi. En iyi yansıtacak tükenmez kalemin icadı olabilir. Tükenmez kalemin icadı. Bakın başlığımı yazarken ne yapıyordum? Buraya dikkat edin. Her bir kelimemin İlk harfi büyük olacaktı. İsterse 5 kelime olsun fark etmez, büyük olacak. Biraz yazım kurallarına girmiş olacağım ama buralarda biliyorsunuz klasik yazılarınızda özellikle çok önemli puan kırılır. Mesela V ya da ile gibi bağlaçlar bulunursa onu ne yapacaksınız? Onu küçük harfle yazacaksınız. Onun dışında bütün harflerimiz, kelimelerimizin ilk harfi büyük harfle yazılacak. Yine ikinci etkinliğimizde bizden ne istemiş? En uygun başlığı aşağıya yazınız demiş. Tıpkı birincisinde olduğu gibi bakın okuyorsunuz. Zaten bir nebze daha kısa bir metin vermiş. Okuduktan sonra buraya en uygun başlık hangisi olabilir? Bir bakın, burası da ikinci ödeviniz olacak. Hadi bunları da bulun. Yine yorumlara bunları da bekliyorum. Etkinlik 2, ikinci soru başlığı olarak atarsanız zaten oradan görmüş oluruz. Peki geldim bakalım etkinlik 3'e. Etkinlik 3'te benden ne istiyor? Aşağıda verilen metinleri okuyunuz ve metinlerin anahtar sözcüklerini belirleyiniz. Zaten 3 başlık işledik bakın. Konudan bahsettik, başlıktan bahsettik, anahtar kelimeler yani sözcüklerden. Şimdi bununla etkinliğimizi yapalım ilgili. Anahtar sözcükleri belirlemek için ne yapıyorduk? En çok geçene bakacağız ve kapsayıcı olan, şimdi çok fazla geçiyor diye tabii ki V de bağlacı da çok geçebilir. Bu bir anahtar sözcük değil. Metni yansıtması gerekiyor. Verilen şıklardan uygun olanlarına artı, uygun olmayanlarına ise eksi işareti bırakacağız. İnsanoğlu teknolojiyi doğru düzgün kullanmıyor. Şimdi teknoloji burada ilgimi çekti. Çünkü zaten başlangıçta hemen konuyu sanki buraya evriltecek gibi. Bunu bir çizdim.
Neredeyse onun esiri olacak. Bu gidişat hiç iyi değil. Artık herkesin elinde bir telefon, önüne bakmadan yürüyor. Ya duvara çarpıyor ya da bir çukura düşüyor. Aslında bu çarptıkları duvar ve düştükleri çukur varmak istedikleri popülerliğin bedeli gibi duruyor demiş. Herkes teknolojiyi, bakın teknoloji zaten genel kapsamında telefonlar, tabletler gibi geçiyor, kullanarak popüler olmak istiyor ama ne böyle popüler olunur ne de teknoloji bu amaçla kullanılabilir demiş. Şimdi bakıyorum teknoloji kesinlikle burada alabileceğim anahtar sözcüklerim içerisinde, çünkü aslında teknolojinin gidişatta giderek aslında bize neler kattığını, bazen olumsuz yönlerinin de olduğunu gösteriyor. Popüler kültüre, popülerliğe biraz daha uymanın etkisi altında kaldığını gösteriyor. Teknolojiyi aldım bu nedenle. Evet, popüler olunur hale kılıyor diye zaten birçok yerde geçtiğini görüyoruz. Bu yüzden popülerlik. Ama çukuru burada bir metafor olarak kullanmış. Mecaz anlamda bir çukurdan bahsediyor. İnsanların aslında orada debelenmesinden bahsediyor. Gerçek anlamdaki bir hendekten, bir çukurdan bahsetmiyor. Bu yüzden bunu alamayacağım. Gidişat, evet gidişat yani süreci alabiliriz. Çünkü insanoğlu giderek aslında doğru düzgün kullanmıyor diyor. Bu yüzden gidişatta alabileceğimiz bizim anahtar sözcüklerimizin içerisinde. Etkinlik 3'ün ikinci sorusunda bizden ne istemiş? Şöyle bakalım, hatta 2 ve 3'te ne istemiş? Şimdi ikincide de yine aynı şekilde anahtar kelimeleri işaretleyelim demiş. Haydi 2'yi de şöyle göstereyim, 3 sizde olacak. Gelecek kaygısı yüzünden kendimizi üzmekten başka bir şey yapmıyoruz. Gelecek kaygısı burada bizim için önemli gibi duruyor. Aslında böyle davranmaya hiç gerek yok. Çünkü biz nasıl planlar kurarsak kuralım, hatta neler düşünürsek düşünelim, gelecek hiç de bizim kurduğumuz planlar ve düşüncelere göre hareket etmiyor ki demiş. Şimdi burada bakın kurduğumuz planları ikinci kez geçiriyor ve düşünceler, planlamalar, bir organizeden bahsediyor. O kendi başına çok büyük bir kavram. Bırakalım da gelecekte ne olacaksa olsun. Kısacası bizim irademize bağlı olmayan bir şeyi kontrol edemeyiz. Ondan dolayı geleceğe kaygıyla bakmayalım demiş. Evet, burada kaygının da üzerinde çok fazla durduğunu görüyoruz. Çünkü kaygılı olursak, ne kadar biz kaygılı olursak olalım, gelecek bir şekilde akıp gidecek diyor zaten. O yüzden kaygıyı alabilirim anahtar sözcüklerim arasında. Gelecek kesinlikle zaten gelecek kaygısıyla başlamıştık. Bunu da alabiliriz aynı şekilde. Planlar yapmanın çok da önemli olmadığını söylemişti. Plan yapmanın çok fazla üzerinde durdu ama anahtar sözcük olarak alacağız. Ama metne katkısı bakımından ise planları çok da aslında yapmamıza gerek yok. Çünkü hayat olduğu gibi akıyor dedi. Çareden çok fazla bahsetmiyor bize. Çare kelimesi zaten neredeyse hiç geçmiyor. Burada daha çok akışına bırakmaktan bahsediyor. Bu nedenle bunu ise alamayacağız. Yine 3'te bakın aynı şekilde bize bir metin vermiş. Anahtar sözcüklerimiz olabilecek olan kelimelerin yanına artı, olamayacaklara eksi koyacağız. Bu da yine sizin ödeviniz.
Peki bunu nasıl yazabilirsiniz? İsterseniz etkinlik 3, 3. soru diyerek artı olarak işaretleyebileceklerimizi yazabilirsiniz. A. Mutluluk, B. Mefhum gibi atıyorum. Bu şekilde yazarsanız yorumlara gayet yeterli olacaktır. Peki, evet, bundan sonrasında kazanım testlerimiz var. Zaten burada bakın 2-3 tane ödeviniz oldu. Bunları hızlıca yapabileceksiniz. Ardından kazanım testlerinizi çözeceksiniz. Kazanım testleriniz çözdükten sonra, bittikten sonra bir sonraki konuya geçmiş olacağız zaten. Evet, videomuzun burada sonuna geldik. Yorumlara bir yazın bakalım kimler ödevlerini yapabildi, kimler anlayabildi bir görelim. Hatta kazanımlarda kaç doğru kaç yanlış yaptınız. En son bunları da QR koddan kontrol edebilirsiniz. Yorumlarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.